Merhaba, İzmir Fırça Dış Ticaret Müdürü Muzaffer Gezgin ben. İstanbul Hırdavat Fuarı'ndayız. Gayet güzel bir fuar geçirdik. Pandeminin etkisi olmasına rağmen gerekli güzel adımları attık. Gerek yurt içinden, gerek yurt dışından birçok misafirimizi ağırladık. Fuar için özellikle bu fuarda çok soft dokulu hem yer hem ayrıca oto fırçası ürettik. Tamamen exclusive bir ürün. Gayet başarılı bir ürün. İsland'ın markası altında çok güzel geri dönüşler aldık. İnanıyorum ki pazarda çok daha farklı bir ürün sergilemiş olduk. Çok yeniydi, çok daha güzel olacak. Gerekli hedef kitlemize ulaştık. Yine söylüyorum, pandeminin etkisinden dolayı sanıyorum çok aşırı beklediğimiz tarzda bir katılımcı olmadı. Ama gerek Avrupa'dan, gerek Afrika ülkelerinden güzel geri dönüşler alıyoruz. İnanıyorum çok daha güzel olacak. Yabancı ziyaretçilerimizde öncelikle Avrupa'dan çok ciddi talepler aldık. Keza Amerika'dan güzel talepler aldık. İsrail'den güzel talepler aldık. Bunların da geri dönüşlerinin gerek bizler için gerek de ülkemiz için çok güzel olacağına inanıyorum. Bizim gibi diğer bütün katılımcılar da umarım bu sene çok verim almışlardır.
Seneye fuara katılmayı düşünüyor musunuz?
Evet, seneye inşallah katılmak istiyoruz. Tabii ki sanıyorum seneye daha fazla katılımcı da olacaktır. Pandeminin etkisi de azalacaktır. Bu manada birlikte olacağız.